Çöp poşeti kullanmıyorum. 55 lira kârdayım. Saçım yok. 65 lira kârdayım. Köpeğim yok. 354 lira kârdayım. Arabam yok. 1300 lira kârdayım. Fenomen değilim. 3000 lira kârdayım.
Sen ne yapıyorsun? Alışverişe geldin, ihtiyacın olan hiçbir şey almıyorsun.
Abi ihtiyacım olanları zaten alamıyorum. İhtiyacım olmayanları hesaplıyorum. Ne kadar kârdayım ona bakıyorum. Ofisim yok. 189 lira kârdayım.
Ben anlaşamayacağımızı anladım ve ayrılmak istiyorum.
Şanslıymışım vallahi. Evli olsaydık nafaka ödemek zorunda kalacaktım.
Hayatımda başka biri var.
Öyle mi? İyi bari beni unutman kolay olacak.
Bak hatta bu.
O ne? Benden yakışıklıymış.
Haftaya da evleniyoruz.
Ben iyi halay çekerim. Eşek değilsin ya, ben de çağırsın artık.
Aptal!
Lan kız evleneceğim diyor, tokat atıyor. Niye bir şey demedin?
Yüzüme tükürmedi en azından.
Allah Allah, bu niye bu kadar iyi düşünüyor ki? Ben en iyisi psikoloğun yanına bir gideyim.